WolfTeam oynuyor.
The sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my eyes.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle WolfTeam oyununu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir uzun süre oldu WolfTeam oynamayalı arkadaşlar. Bayağı bir istek geldi. Abi WolfTeam niye oynamıyorsun? Abi niye oynamıyorsun? İşte WolfTeam oynarsan iyi olur. Aksatma abi WolfTeam falan. Böyle biraz <laughs> ricada bulundular. Ben de tabii kıramadım. Zaten Knight Online oyununu oynuyorduk. Knight Online ile ilgili videolar çekiyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ondan sebep yani <clears throat> ilgilenemiyordum. Bir de birkaç gündür videom gelmiyor biliyorsunuz. İşte saç sakal birbirine karışmıştı. <laughs> Ondan sebep biraz dedim ki zaman istedim yani kendimce. Ondan sebep yani videolarımı biraz aksadı yani, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım nasıl olacak. Of. Evet. Of. Of, vurdu bizi ya. <laughs> Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız sıhhatiniz yerindedir inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Şu an bu oyundan hariç bir oyun daha açık. Onu da mecbur açmak zorundayım. Knight Online. O da şu an XP kasıyor. Nasıl işte Wolf Team'de rütbe falan kasıyorsanız orada da XP kasılıyor. O yüzden çıkamıyorum yani. Yoksa hafif böyle kasmalar olabilir. Ama o kadar çok bir kasma yok yani. Yine de istekleriniz olursa arkadaşlar bu oyunla ilgili bilgilendirirsiniz beni. Şu an snip oynuyorum yani. Of. Yalnız çok sağlam geldi abi ya. Of. Biraz yavaş gel kardeşim ya. Ne yapıyorsun sen ya? Eşkıya mısın nesin? Arkadaşlarımız WolfTeam oynadığım önceki Wolf Team'lerde. Kimi yorumlarda kötü yorumlar görebiliyorum. Kimi yorumlarda iyi yorumlar görebiliyorum. OG ile ilgili bir video çekmiştim. Biraz o videomun kalitesi düşüktü. Onu ben bir türlü düzeltemedim. Onun video kayboldu elimde. Onu normalde düzeltecektim. Daha biraz daha böyle HD'yi düzeltecektim. Düzeltemedim. Ya şimdi arkadaşlar mevzu nedir orada? OG ile biz şimdi Twitch'te yayın yapıyorduk. Tabi o arada, o esnada Odaya şifre koymuştuk. 450. sayfalarda falandık herhalde. Bir baktık OG falan geldi bir anda odamıza. Ben de hani o an şaşırdım yani. Hani OG'nin ne işi var burada gibisine. Şöyle. Of. Hani dedim OG'nin ne işi var hani bir anda bir baktım. 3 tane birden OG geldi. <laughs> Sonra ben de gülmeye başladım böyle. Ya hiç OG görmedim mi hiç falan, OG görmedim mi diyenler oldu yani. Onlar için de, onların yorumları için de çok teşekkür ederim yani. Hani alınmadım ama yani OG gördüm yani zaten de. Hani bir garip oldum yani, hani bayağı bir arka sayfalardaydı. Twitch'ten gördüler bizi. Öyle geldiler yani. Öyle bir şöyle vurabilsem çok iyi olacak. Adam geliyor tekliyle dalıyor. Ha nasıl bir iş? Ben anlamıyorum yani. Tekliyle dalacaksan kardeşim niye geliyorsun ya Snip oynamaya? Başka bir odaya geçelim. Şöyle. Arkadaşlar anlatın bana. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Like'larınızı da hele hele. Siz ne kadar like, ne kadar yorum falan atarsanız ben de o kadar üstüne düşeceğim bu işimin. İşimi severek yapıyorum. Desteklerinizi benden esirgemediğiniz için şu 2 haftadır hemen hemen desteklerinizi esirgemediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oluyorum. İyi veya kötü yorum da olsa sağ olun, var olun. Ben kötü yorumlara zaten kafamı takmıyorum yani. Kötü söz sahibinindir en kısa laf yani. İnsan dürüst olması lazım. Yani ne bileyim, işimizi dürüst yaptıkça bazı insanlar işte kötü oynuyorsun, işte oynayamıyorsun diyen de oluyor yani. O yüzden biraz sabır işi. Ben de hani tatlı canımı üzmüyorum. Böyle devam ediyorum yoluma. Ve mutluyum. İşim bu iş bana artık bir meslek gibi yani, bu iş bana göre. Severek yapıyorum. Sizi de mutlu edebilmek benim için çok ama çok önemli. <clears throat> Bayağı bir muhabbettik değil mi? Oynayalım da ya. Şöyle ölüm oyununa gelelim. Şöyle takaslık çar arıyormuş. Şurada oda kuramıyor muyuz? Oda kurabilseydik iyi olurdu. Bayın Pro'la Sirge. İyi bakalım, şuraya geçelim.
Ay bu da tekli oynuyor ya. Neyse. Tekli oynayalım, ne yapalım. Hadi bakalım. Magnum var zaten bende. Sesini de açalım şöyle. Of, sese bak. Güzel güzel. Lan arkadaş. Adam ya tarıyor resmen ya. Ayıp denen bir şey var. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani oyun biraz, yani girdim bayağı oldu girmeyeli de yani. Hala hileciler dolu yani. Uyku modu rütbeli. Bu da tam bana göreydi. Tam kafa dengim. Buldum yani kafa dengimi. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda neler olacak? Bunu da soranlar oldu. Kardeşlerim, şu an bilgisayar sistemim biraz düşük. Çok yüksek değil. Ama ne olur ne olmaz, sistemimi değiştiririm. Daha iyi oyunlar da alırım. Videolarını çekerim. Tabii benim için çok önemli zaten. Sizi ne kadar mutlu edebilirsem o kadar iyi benim için. Bakalım, sabır. Desteklerinizi esirgemeyin benden. Gerisi zaten benim emeğimle inşallah gelecektir. Gelecekler şimdi. Geldi. Evet hadi. Çık. Aa. Abi hepsi gitti ya. Resmen ya. Adamlar oyundan düştü ya. Bu oyuna ne oluyor ya? <laughs> Allah Allah. Adamlar oyundan nasıl düştü ben anlamıyorum ki. Allahu Ekber. Garip oldu ya bu. Ya bir anda bir yere başlayalım diyoruz. Aksaklıklar oluyor. Oynayamıyoruz ya. Bak ya bak. Hadi be abi. Heh. Bu da mı dolu? Şöyle. Hadi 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 gir. Allah inşallah. Ha, burada da birinin MS'si yok. Hadi bakalım. Adam odayı kurmuş, adamın MS'si yok. <laughs> Aa, bütün antika adamlar hepsi buraya denk gelmiş bugün. Vallahi. Hadi bakalım. Artık oynamaya başlayalım ya. Bu ne ya? Zulüm zulüm. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şöyle başlayalım. 330 canı varmış. Baksana ya, adamlar hep barut marut üstü falan. Şekil ya. Şekil misiniz ya siz? Ha, geldi bile. Oy. Evet. Yani birini indirdik sonunda. Şurada bence. Bak. Evet, ses yapmayalım. Oy. Kazandık. <laughs> Evet. Devam edelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar Wolf'ü bırakmadım yani. Hani biraz ara verdim bayağı bir. Çünkü bayağı bir bunaldım yani. Hani <laughs> ne bileyim. Geçen gün işte benim bir klanım vardı. <coughs> O nasıl olduysa gitti elimden. Elimden çıktı o yüzden. Of ya. Mevzu reis. Tabii o klan elimden gidince ben de biraz soğudum yani. Dedim hani nasıl oldu o? 2-2. Pardon. 2-2 demişim. 1-1. Şu kendi vurduğum şey sayıya bakıyorum ya. Şaşırdık iyi mi? <laughs> Hop. Patlasana. Armut. Of. Birini öldürdüm. Biri de burada çıktı. Resleyin o ineği. Resle. Aferin arkadaşım. Sen hapı yuttun arkadaşım. Sen hapı yuttun oğlum. <laughs> Ha. Hadi indir onu. Hadi indir onu. Hadi Joe. Hadi Joe. Joe. Aslanım ya. Olsun olsun. Bu da iyi.
<laughs> Evet bakalım ya. Maç nasıl bitecek bilmiyorum. Şu an karşı taraf da sağlam. Oy. Adam görür görmez vurdu ya. Elindeki silah da silah değil ama adam işte ekipmanı falan iyi yani. Girmeye girmeye bayağı bir unutmuşuz ya valla. Vallahi girmeye girmeye unutmuşuz abi ya. Biraz ısınmam lazımdı. Keşke ısınıp da öyle başlasaydım videoya ama olsun. Önemli olan sizi işte bu abi hani oyunu bırakmadı desinler de ben de mutlu olayım. Çünkü bayağı bir istek geldi bunun üzerine. Mecburen video çekmek zorundayım. Sizin mutlu olmanız benim için daha önemli. Ben zaten her zaman of arkadaş sık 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 kaç kere 4 vuruş yaptım. Adamı canı bayağı bir fazla gitmedi yani, 100 bile gitmedi. Kafasına denk gelmedi demek ki. Ya senden var ya hiçbir şey olmaz talisman. Bırak oyunu, bırak. <laughs> Afık adama rest diyorsun ya. Adam seni nasıl restleyecek bak kardeşim. Adam oyuna gelmiş kürekliyor, boşa kürekliyor, boşa kürekliyor. Evet, bu oyundan sonra arkadaşlar kapatacağım. Şöyle. Sorularınız olursa sorabilirsiniz bana arkadaşlar. Yorumu altına atarsınız, videonun altına yorum olarak. Ben de ona göre değişik değişik şeyler yaparım. Evet. Maalesef ısınama <laughs> bayağı bir ısınmamız lazım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.